Şimdi Olimpos'ta Korsan Camping'de e, Türkü arkadaşımla tanıştım. E, araç üstü çadır sistemini bize anlatacak. Kendi aracısını, aracına buna uygulamış. E, bakalım neler söyleyecek bununla ilgili. Ve çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Çok pratik. Gördüğü gibi e, konforlu. Hiç de bunu sökmüyormuş. <laughs> Merak ettiğim birkaç soru oldu. Kendisine sordum. Merhaba Türkü, selam.
Merhaba.
Olimpos'tayız. Korsan Camping'de tanıştık seninle. Teşekkür ediyorum. Senin gibi birisiyle tanıştığım için mutlu oldum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok güzel bir sistem kurmuşsun. Ben de hep merak ediyordum. Yakından inceleme fırsatı buldum. Ee, bize biraz anlatabilir misin? İlk e, bu sisteme geçme fikri nasıl oluştu?
Ee, bu sisteme geçme fikri şöyle bir şey aslında. Ee, babam sürekli yolculuk halinde, sürekli çadır kuruyordu önceden. Sonradan böyle bir şey yapmayı düşündü. Ondan sonra o başladı. Ben Türkiye'ye geldikçe arabayı kaçırıyordum ondan.
<laughs>
Ben devralıyordum. Onun dışında bayağı rahat bir sistem.
Hı hı.
Genişlik olarak bir doksana uzunluk, genişlikte bir otuz. İki kişi rahatlıkla kalabiliyor.
Hı hı.
Isı yalıtımı vesaire çok iyi.
Hı hı. Hı hı. Yaz kış hiç sökmüyorsun. Hep böyle sabit.
Yok, araç üstünde sabit kalıyor.
Hı hı.
Herhangi bir istek doğrultusunda sökme imkanınız var ama çok gerek duyacağınızı sanmam öyle bir şeye.
Yağmur, fırtına konularında deneyimlerin olmuştur mutlaka.
Yağmurda bir sorun yaşanmadı. Fırtınada fazla bir şey olmaz ama yağmurda içeriye herhangi bir su alma olayı yok.
Hı hı.
Zaten yapılan ürün ısı ve yağmur dayanıklı.
Hı hı.
Ondan dolayı fazla bir sorun yaşanmıyor.
E, nerede e, yapılıyor bu Türkiye'de ve maliyeti nedir? Şu sıralarda Temmuz ayındayız, iki bin yirmi bir.
Ee, yani şöyle söyleyeyim, şu anki güncel fiyatı altı yedi yüz elli. Bütün araçlara uygulayabiliyorlar zaten.
Hı hı.
Onunla ilgili bir sorun yok. Nerede yapılıyor? Yanlış hatırlamıyorsam bunun fabrikası Zonguldak'taydı. Sipariş üzerine renk ve ölçü şeyini değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra öyle.
Ya bu mesela bunun ölçülerini siz verdiniz, biz böyle istiyoruz, ona göre mi geldi bu?
Bu, bu standart ölçü artı ek olarak yapmak istediğinizde hani değişik standartlarda, değişik markalarda var.
Hı hı. Hı hı.
Ama renk seçenekleri tamamen size kalmış. Aracınızla kombin edebilirsiniz.
Hı hı. E, kapandığı zaman herhalde üstteki e, beyaz kısımla alttaki birleşiyor.
Alttaki birleşiyor.
Şurada da bir aparatı var.
Evet. O aparatlar
E, bu aparat ve e, üzerindeki he, o çengele e, kilitleniyor ve bu şekilde hiç yıl boyunca sökmeden, yağmurda çamurda hiç etkilenmeden böyle taşıyorsun.
yukarıdaki çengel. Devam.
Başka ne diyebiliriz bununla ilgili? Pencereleri dört tarafında var mı? Şöyle bir döneyim ben de.
Pencereler, iki tarafta kapı var. İki tarafta pencere olarak kullanabileceğiniz alan var.
Hı hı.
Merdiven beraberinde.
Hı hı.
Markası bunun Excellent Camp diye mi geçiyor?
Evet.
Excellent Camp. Ee, peki gün içinde sıcaklık varken yaz sıcağında içinde uyunabiliyor mu? Yani e, hava akışı içinde oluyor mu? Nasıl?
Şöyle e, hafif bir rüzgar varsa, yani çok sıcak değilse, kırk beş derecelik bir güneşin altında değilsen rahatlıkla uyuyabiliyorsun.
Hı hı. E, sen Duster'a göre yaptın. Şu alt mekanizmayı da biraz e, göstereyim şuradan. Tüm araç modellerine uygulanıyor diyorsun.
Evet.
Evet, orada. Peki kapalıyken e, süratimizi etkiliyor mu? Hız konusunda e, bir sıkıntı yaratıyor mu?
Şöyle bir şey, aerodinamik olarak zaten şekilden dolayı rüzgar akışını rahatlıkla sağlıyor.
Hı hı.
Ama gene şöyle bir şey var. Bagaj üstü, araba üstü bagajlardaki etki bunda da var. O kadar fazla olmasa da.
Hı hı. Evet. Peki e, yasal olarak bir belgelendirmesi gerekiyor mu? Var mı prosedürleri?
Ruhsata tabi olması gerekmiyor diye biliyorum.
Hı hı.
Çünkü etkileyen bir şey değil. Sistem aynı bagaj üstü, araç bagaj üstü gibi.
Hı hı.
Herhangi bir şey olduğunu sanmıyorum. Ya da ben herhangi bir işlem yaptırmadım.
Hı hı. Kamp alanlarında da e, şu an mesela bir kamp alanındayız Olimpos'ta.
Hı hı.
E, aracınla içeri girmişsin rahat bir şekilde. Onun da bir kolaylığı oluyor. Ben mesela benim arabamı almadılar içeriye. Ama seninkini almışlar.
<laughs> Ben aracı kamp için kullandığım için bir önceliğimiz oluyor kamp alanlarında.
<laughs> Evet, böyle de güzel bir avantajı da oluyor yani aslında baktığın zaman. Güzel. Bir de merdiveni var. Ee, merdiveni de bu kapandığında e, diyorsun merdiven içeriye doğru.
Şöyle gösterebilirim onunla ilgili.
Hı hı.
Şu şekilde içine koyduğunuz zaman bunun brandası var.
Hı hı.
Kapak rahat bir şekilde kapanıyor. Herhangi bir şekilde rahatsız etmiyor ya da açık kalma olayı olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında zaten ayarlayacağınız zaman da yüksekliğe göre şuradan aldığınız zaman
Hı hı. Tüm araçlara da yapılabiliyor değil mi? Binek araçlara.
tüm binek araç
Bir motor gücü istiyor mu? Şu minimum şu kadar falan gibi bir şey yok değil mi?
yok.
O tip ağırlık.
Çünkü şey değil, araç üstünde taşıma kuvveti olduğu için zaten şey olmuyor, sorun olmuyor.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Oldu. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.